Selam arkadaşlar. Ormanda bir kedi buldum. Bu ne yer, ne içer? Bilen varsa yoruma yazsın. Benden daha vahşi olabilir. <laughs> Gel pisi pisi. <laughs> Bu küçük şeyin cesareti düşündüğümden fazla. Yavaş ol küçük şey. Üstüme tırmanmaya da başladı. Sanırım sahiplenildim. Seninle işimiz var. <laughs> Kendini nasıl bu kadar kirlettin? <laughs> Kokudan burnumun direği kırıldı. <laughs> Seni yıkamak lazım. <laughs>
Temiz olmak istemiyorsan söylemen yeterliydi.
Bak, tertemiz oldun.
Ama ben de öldüm bittim. Arkadaşlar, bizi takip etmeyi unutmayın. Bana yorum yapan arkadaşlardan Gabriel Grazie.